Merhaba arkadaşlar, ÜÇ Gitar kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizinle beraber son zamanlarda çok popüler olmuş bir tane şarkı göstereceğim. Çağatay Akman'dan Gece Gölgenin Rahatına Bak şarkısı. Aslında yani en kolay şekilde bu şekilde düzeltebildik şarkıyı. Yoksa yani bu gibi akorlar kullanılıyor. Mesela bunu yani ilk başlayanlar yapamaz ama ilerleyen seviyelerde yani grubu, yani eğer ki 100 aboneyi falan geçtiğimiz zaman ilerleyen seviyeler yani kolay, orta ve zor olarak bunların bütün şu ana kadar çaldığımız şarkıların kolay, orta ve zor olarak hepsini göstereceğim size teker teker. İsterseniz önce bir akorları gösterelim. La minör yani Am, E M, F ve G. G'yi barel olarak, ben G'yi barel olarak basmayı tercih ediyorum. Daha tok ve güzel bir ses çıkıyor. Ama siz eğer ki barel bir şekilde G'yi basamıyorsanız normal düz G basabilirsiniz. Tekrar hızlı hızlı gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar iki türlü ritmimiz olacak. İkinci ritmimizi, yani zor olan ritmimizi tekrar orta seviyedeki videoyu çektiğimiz zaman zor olan ritmi o videoda göstereceğim. Ama önce kolayıyla başlayalım. Tekrardan gösteriyorum. Evet, şimdi ritmimizi gördünüz. Akorlarımızı da gördünüz. O zaman şimdi önce bir sözlü şekilde çalayım. Zaten açıklama kısmına şarkının sözleriyle beraber nerede hangi akora geçeceksiniz, nerede hangi ritmi vuracaksınız, bunları açıklama kısmına koyacağım. Bu arada şarkıya geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz.
Evet arkadaşlar, kesinlikle yani.
Bu arada bir duyurumuz olacak. Eğer ki kanalımızı yeni açtık. Eğer ki 100 aboneye geçtiğimiz zaman güzel like'larımızı gördüğümüz zaman yanlarımda görmüş olduğunuz gitarlarla, örneğin mesela elektrik gitarımız var. Elektrik gitarımızda mesela çalınabilecek rock parçalarını, pop şarkılarını. Sağ tarafımda gördüğünüz gibi elimde iki tane klasik gitar var. Bunlarla da klasik şarkıları, ondan sonra arpej önemli olan mesela arpejleri, şu arpejleri öğreteceğim. Bunları öğreteceğim. Sıra sıra kademe kademe geçeceğiz. O zaman şarkımıza geçelim. Gece gölgenin rahatına bak, bir de dön kaderimin bahtına yar. Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Aldı Dünya çantasını, gidiyor bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına, bir de gel tat kalbimin bombasını. Adaleti koyduk ortasına, döndü döndük voltasına. Fakir paradan haberi yok ama, zenginin meyvesini koy vodkasına. Hadi gönlümü vurdun da, söyle kim kimin umrunda.
Arkadaşlar, like ve yorum atmayı unutmayın. Daha fazla şarkı istiyorsanız yorumda istediğiniz şarkıları belirtmeyi unutmayın.
Yılan yatıyor koynunda, bir öpücük kondur boynunda.
Kendinize iyi bakın.
Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda.
Görüşürüz. Bay bay.
Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa.